TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Levent Usta ile Yemekteyiz adlı <laughs> bölümdeyiz.
<laughs> TeknoSeyir'de yemekteyiz.
Şu an herkes şoka <laughs> uğramış vaziyette Levent abi.
Evet. Evet. Bu sefer <laughs> biraz e, farklı denizlere açıldık.
<laughs> Evet. Şimdi
Philips'in çorba ustası konuk geldi.
bizim çok merak ettiğimiz birkaç tane ürün vardı. Onlardan bir tanesi bu.
Evet.
Bir tanesi içeride incelenmeyi bekliyor. Bir tanesini daha keşfetmedik henüz. Ama çorba önemli bir e, şey, temel besin maddelerinden olduğu için bizim kültürümüzde.
Evet, evet.
E, onun da makinesini bulunca tabii ki bir inceleyelim dedik.
E yani bir de tabii şimdi şöyle hani yıllarca yalnız yaşadık, bekar yaşadık. Hani yaşıyoruz <laughs> senin bağlamında. Hani e, böyle yemek yapmayı pratikleştiren cihazlar bizim ilgi alanımıza giriyor otomatikman.
Evet.
Philips de işte çorba makinesi yapmış. E, birazcık verilerini konuşalım, sonra uygulamaya geçeceğiz.
Tabii tabii. Evet.
Şimdi e, Philips Viva Collection, işte İngilizce ismi Soup Maker H R yirmi iki çift sıfır. Çorba ustası diye Türkçe'ye isim vermişler. Türkçe'de. Murat, bu kettle'la blender'ın birleşmişi gibi bir şey. Şu senin elinde kalan parça ısıtıcı.
Evet.
dokuz yüz doksan watt ısıtma kapasitesi var.
Hmm.
Bu benim elimdeki de yüz yirmi beş watt motoru olan blender. Ama hani şu pervanesi falan değişmiyor. Senin elindeki de aslında kettle gibi bir şey. bir nokta iki litre su alıyor.
Hmm.
Paslanmaz çelik. Ee, içinde bir maksimum minimum ayarı var. Olay bu. Bir de kablosu. Kendi kablosu bu. Biraz kısa ama mutfak tezgahında iyi oluyor.
Evet. Mutfak kullanımı için.
Şimdi kullanım, Murat, şu görüyorsun sadece şurada iki tane düğme var.
Evet, o kadar.
Beş tane de L E D var.
Preset mi onlar?
Tabii tabii şimdi bak şu şöyle kasenin içinde hani böyle bir akış var ya, bu smooth diyor, yani şey demiş, tanesiz diye çevirmiş Philips. Yani süzme çorba gibi. Şu bak çorba kasesinde daha parçacıklar var.
Hmm.
İşte buna da İngilizce'de chunky demiş, taneli demiş.
Taneli. Tamam.
Daha büyük parçalar halinde. Şu komposto, ortadaki kompostoda blender çalışmıyor, sadece ısıtıyor. Şu smoothie, bunda da ısıtma çalışmıyor, blender çalışıyor, soğuk buzlu içecek yapıyor.
He, anladım.
Ya da işte şey falan da yapabiliyorsun, işte sos, tatlı soslar falan filan. Şu da blender modu.
Hmm.
Sadece onda ısıtma falan, su falan koyman gerektirmiyor. Bunu koyuyorsun, hani parçalama takıp böyle blender olarak kullanıyorsun.
Evet.
beş mod bu. beş program bu. Ee, şu işte üst parçası. Şurada silikon destekleri var. Şu taşmayı algılayıcı dedektör diye geçiyor.
Alarm mı veriyor?
Evet. Ee, Senin elindeki kısım daha basit.
Şimdi
İçinde hani rezistansı falan gözükmüyor zaten.
evet. Taşmayı önleyici dedim. Demek ki taşma ihtimali var. Onu engelleyici bir...
Şimdi şu içinde bir minimum maksimum su seviyesi var.
Evet.
Maksimumdan fazla koymayın diye açık açık belirtmiş Philips. Bir de süt pişirmeyin, süt kaynatmayın demiş.
Hmm.
Herhalde süt şeydir ya, çok kabarır mabarır, cihazın aklını karıştırır diye midir? Ya da temizlemesi zor olur diye midir bilmiyorum. Ama bir tek de süt için hani öyle not düşmüşler. Başka bir şeye not düşmemişler. Ya aslında çorba makinesi ama başka böyle ek işlevleri de var. Çorbayı programına göre yirmi yirmi beş dakikada çorbayı yapıyor. Metal olduğu için, çelik olduğu için kırk dakika kadar sıcak tutuyor. Ee, dört porsiyon, bir nokta iki litre sudan dört porsiyon çorba yapıyor. Başında da durmuyorsun bu, bu çorba yapma işlemi sırasında.
Şimdi tabii işi bitince uyarı veriyor sana.
Tabii tabii alarm çalıyor. Ee, yirmi beş dakika başında beklemek zorunda değilsin.
Şey dikkatimi çekti. Hani bu, bunu tak diye takıyorsun. Bunun bir kilidi milidi yok böyle.
Yok. Oturuyor kendisi zaten, sıkı oturuyor ve bu.
Hı hı.
Ters falan da takamazsın istesen de, ona göre elektriği çünkü alıyor. Kutudan bir de yemek tarifi kitabı çıkıyor. Bu İngilizce ama Türkçe çıkıyor. Görüntülerini vereceğim ben. E, arada girecek. Çorba tarifleri. Bak hani sırf çorba değil tabii. Böyle bak tatlılar falan filan işte şeyli ne?
Oo.
Dondurulmuş kiraz tatlısı mı <laughs> nedir artık? Birazcık da şey ama mesela tarhana çorbası var. Bu İngilizce kitapta tarhana çorbası çıkınca çok ilginç geldi.
Hmm.
Şey demiş, Türk marketlerinde bulunur, oradan alırsınız diye bir de bilgi vermiş. Güzel olmuş. Bak tatlılar da en az e, şey kadar, tuzlular kadar çok. Sonuçta bekarların hayatına <laughs> e, ya evli olunca genelde bir aile ortamında falan yemek yapılır diyelim. Bununla yapabilirsin tabii o yemeği ama hani bilgisayar başında bizim gibi yalnız geçirenler için ideal bir araca benziyor. Kutusu da bu.
Evet.
Şimdi biz denemesini yapacağız.
Yapacağız.
Ee, Murat, e,
Şimdi bunun çalışma mantığı nedir abi? Ee, yani öndeki malzemelerden yola çıkarak söyleyelim.
şimdi aslında bu tarifler falan var ama sen kendi çorbanı da kendin yapabilirsin. Murat, olay şu: yirmi üç dakika, yirmi beş dakika çalışıyor, ısınıyor, kaynatıyor içindeki suyu ve arada sırada da blenderla karıştırıyor. Sen bu şekilde yani bu tarifler dışında da ne yapabilirsin? Yani mesela bence hazır çorba yapar bu. Yani çünkü mantığı tamam.
Doğru.
Bunun dışında işte şimdi biz mercimek yapacağız. Philipsçilerin e, önerdiği çorba. İşte tarhana yapıyoruz. Yani mesela hazır çorba, tarhana yaptığına göre hazır çorbayı rahat yapar. Çünkü o da toz.
Doğru.
İşte yani işkembe çorbası yapmıyordur. Öyle yapanı çıksa ben alacağım zaten ama tuzlama yapmıyordur.
Onun dışında bildi ya da böyle işte düğün çorbası gibi spesyal böyle zaten normalde de iki saatte yapılan garip çorbaları yapmıyordur ama klasik işte sebze çorbaları, e, toz esaslı çorbalar ya da işte böyle mercimek falan türü çorbaları yapıyor.
Şimdi biz burada bunu yapacağız ama sen evde tabii ki bunu çok denedin.
Hanımla birlikte Pınar'la denedik.
<laughs>
<laughs> O zaten işte onayı verdi.
Hı. Şeyi soracağım sana. Ben mesela tane sevmem.
Hmm.
Ne yapıyor?
Tam
Şimdi bir sürü şeyler atıyorsun içine.
e, Murat e, bak e, mercimeğin tarifini Philipsçilerden aldık. Dediler ki bir havuç koyun ama mesela şöyle küçük küçük dediler doğrarsanız daha kolay erir. Yani evde biz denediğimizde hakikaten bundan geriye eser kalmıyor.
Hı.
Tamamı çorbaya gidiyor. Soğan aynı şekilde yine parçalarına böldüm. Hani hiçbir şey mercimekten geriye mercimek kalmıyor yani tamamen olması süzülmüş gibi oluyor. Ee, domates çorbası da denedik. Hakikaten süzülmüş gibi oluyor. O senin hoşuna gider yani.
Hı.
Ha, taneli seviyorum diyorsan taneli moduna daha az blend ediyor, e, karıştırıyor.
Var zaten.
Ee, bununla e, iki sadece iki düğmeyle kullanıyorsun Murat. Gayet basit e, kullanımı. Benim için en cazip tarafı başında durmayı gerektirmemesi. Çünkü hani ben bekarken, yalnız yaşarken hazır çorbaları çok tüketiyordum ama ya onu yapması benim süper canımı sıkan bir şeydi. Başında bekliyorsun, karıştırıyorsun. Karıştırmaz da içeriye gideyim televizyona bakayım dersen dibine dibi tutuyor, taşıyor. E, karıştırırsan canın sıkılıyor onun başında karıştır. Bir de karış bekledikçe olmaz hani normalde on dakikalık şey başında durursan yarı yarım saat gibi gelir. Bunun başında durmak gerekmiyor ya, o benim için çok cazip bir şey. Sırf hazır çorba yapmak için bu bana e, yeter. E, Murat hani e, esprisi bu. Koyacaksın sebzeleri, malzemeleri koyacaksın. Yağını, suyunu, baharatını ne istiyorsan koyacaksın. Bırakıp gideceksin. yirmi dakika, yirmi üç dakika sonra çorbanı alacaksın.
Hı hı.
Esprisi bu. İstersen bir başlayalım.
Aynen anlattığın şekilde yapacağız. Şimdi biz bunu buraya kuracağız.
Evet.
Malzemeleri atacağız. E, yirmi beş dakika sonra geri geleceğiz.
Gideceğiz.
O esnada kamera çekecek bunu. Biz tabii bunu hızlandırılmış bir şekilde yayınlayacağız.
Evet. Tabii yirmi beş dakika <laughs> olmasın bu yüzden video.
Sonra <laughs> e, sonra da son yorumlarımızı yapacağız.
Evet. Şimdi ben hazırlıklı geldim. İstersen başlayalım.
Başlayalım. Fişini en son takayım, şimdi takayım.
En son takacağım.
Tamam.
Çalışıyor. Şimdi Murat. Bir kere havuçları soyduk, <laughs> doğradık. İçine atıyorsun.
Tamam.
Bir şey yok, özel bir yönü yok. Soğan, ufak bir soğan koyun uygun olur demişler ama hani bizim elimizdeki en ufak soğan bile büyüktü. O yüzden ben şöyle dörtte birini koyacağım. Herhalde ufak bir soğan için yeterli.
Yeter herhalde.
Çok soğan kokmasın. Onu attım öyle. İşte bir su bardağı e, mercimek demişlerdi. Artık bu hani bilmiyorum birazcık fazla oldu galiba ama birazcık da koyu olsun istiyorum. Kırmızı mercimek. Yeşille de biz denedik. Oldu. Bunu da içine Atıyorum. Ee, birazcık yağ koyayım. Ya bunlar hep senin keyfine kalmış şeyler.
E, tabii canım.
Yani sevmiyorum kardeşim. Ee, şu kadar yeter mi? Yeter herhalde. Murat sen de su- suyu koy. O çizgilere dikkat ederek, ama sen çizgileri öyle göremeyeceksin.
Ben görmüyorum. Şöyle çevir.
İster şöyle, istersen şöyle çevir.
Tamam, şimdi görüyorum.
Ben de burada bu yağ takıldı. Şunu şöyle.
Tamam. Minimuma getireyim yoksa maksimuma?
Ya ikisi arasında çok az fark var. Minimumu geç. Ortayı bul. Tamam mı?
Hı hı.
Minimum ama biraz diyor Philips karıştırın diyor biraz. Hani şu tahtayla karıştıralım. Tuzu şimdi mi koyalım, tabakta mı koyarsın?
At biraz bence.
Keyfe kalmış. Birazcık koyalım değil mi? Tuzu koyup karıştırsaydık da işte acemi aşçı. Anca bu kadar. Yeter mi?
Tamam.
Yeter.
Tuzluğun on numaraymış yalnız.
Po seyahat şeyi. Karabiber, köri, <laughs> kırmızı biber ve seyahat tuzlu.
O hepsi varmış.
Bunu da evden <laughs> elime verip yolladılar. Şimdi Murat karıştırdık.
Tamam.
Kapağını kapatıyorsun. Elektriğini takıyorsun.
Ben kendi kablomu takıyorum şu anda.
Evet, çünkü kendi kablosu biraz kısa. Bak, L E D yürüyor ya.
Evet.
Şu düğmeye basarak sen tanesiz istiyorum demiştin.
Hı hı.
Tanesiz moda getirdim.
Geldi.
Bastım. Yanıp sönmeye başladı L E D.
Tamam.
Çalışıyor.
Şöyle.
yirmi üç dakika sonra geri geleceğiz.
Evet.
Tabaklarımız hazır. Ee, kaşıklarımız hazır. Bir de limon hazırlasaydık sıkmaya içine aslında. Çorbamızı içeceğiz Murat.
Evet, inşallah diyelim. <laughs>
<laughs>
Evet, şimdi o çalışıyor. Biz gidiyoruz şimdi.
Çalışacak. Ee, blender'ı bazen çalışıyor kendi kendine. Bazen duruyor. Devamlı kaynıyor. Ee, şuraları falan buğulanıyor bayağı. Ee, ama yirmi üç dakika sonra durup alarmını çalıyor. Gelin beni alın diyor.
Evet.
<laughs> Peki. Bekleyelim.
Tamam Levent abi, bekleyeceğiz.
Evet, evet.
Evet Levent abi, gittik geldik. Uyarı sinyalini verdi.
yirmi üç dakika sonra <laughs> yine tezgahın başındayız. Bitti.
Bitti. Şimdi bakalım ne çıkacak içinden.
Çalıştı, karış, karıştırdı, etti, bitti. Açıyorum.
Aç abi.
Hadi bakalım.
Vallahi çorba. <laughs> Şu bir tanesini açsana.
Şöyle.
Bunu Murat işte siliyorsun. Tam hani şakır şakır suyun altına komple koymak doğru değil. Yani buralarını sileceksin zaten.
Evet.
Yani buralarına su akıtabilirsin tabii ki. Bir kirlenen tarafı bu. Bir de içerisinde normal tencere gibi muamele yapacaksın. Çorba hazır. Ne yapalım?
Dök abi.
<laughs> Hadi servis başlıyor. <laughs> İnşallah becerebilirim. Bu sayede de işte kırk dakika böyle sıcak tutuyormuş. Bu kadar yeter.
Yeter.
Ben de koyayım.
Valla dediğin gibi Levent abi hiçbir şey kalmamış.
Hiçbir şey kalmamış değil mi bak? Macun gibi yani hiç.
Yalnız süper koktu.
Ve kıvamı da çok iyi olmuş. Demek ki mercimeği iyi ayarlamışız.
Evet.
Artık bu işten <laughs> ekmek yeriz tahmin ediyorum.
Vallahi.
Ben kapatayım hadi. Soğumasın. Macit falan da belki yer birazdan.
Hmm.
Kokuyu duyan gelecek bence.
Yani Mono zaten peşindeydi.
<laughs> Evet, evet. Murat, karabiber, tuz bir de limon olsa iyi olurdu. Ben biraz biber koyarım.
Biraz biberleyelim.
Değil mi? <laughs> Tadına bakacağız hadi bakalım.
<laughs> Evet.
Evet. Sıcaktır ya.
Çok sıcak.
Ama bakalım. Kenarından şöyle.
Evet. Önce yapan yesin. <laughs>
Hüp. Ya güzel işte normal mercimek çorbası bu.
Hı.
Her gün e, lokantada yediğimizden çok farklı değil. Sen daha mercimek seviyorsun. Bir sen değerlendir bakalım.
Evet, ben hastasıyım mercimeğin.
Güzel.
Daha ne olsun abi?
Tamam olmuş değil mi? K- kıvamını da iyi tutturmuşuz.
Kıvamı çok güzel tutmuş.
Soğanı muğanı fazla değil. Ve işte en önemlisi ben bayağı sevdim.
<laughs>
Murat sen işte dedin ya taneli istemiyorum.
Hı hı.
Yok işte.
Yok.
Yani ve şunu söyleyeyim. Hani dibinde falan da yok. Bak hani gerçi şimdi kamera tabii göremeyecek de dibinde falan da dibine tanesi çökmüş falan da değil yani.
Hı hı.
Bütün kıvamı bu. Bence başarılı.
Hı hı. Gayet iyi.
Gayet gayet güzel. Kapatalım sıcak dursun. İşte çorba makinesinin yapabileceği bir sürü çorbadan birini yaptık.
Bir tanesi bu.
<laughs> İlk kez de TeknoSeyir olarak kendimizi açtık. <laughs> Ee, Murat ne diyorsun?
Levent abi önce fiyatını söyle de ona göre bir konuşalım bakalım.
Şimdi tavsiye edilen satış fiyatı iki yüz lira. yüz doksan dokuz lira. E tabii ki çarşı pazar gezdiğin zaman e, mağazasından mağazasına biraz daha hani yüz seksenlere falan indiği oluyor. Ama resmi fiyatı iki yüz lira, yüz doksan dokuz lira.
Evet yani demek ki bu şöyle diyeyim, ben de araştırdım. yüz seksen ile iki yüz lira arası desek daha tam isabetli olur.
Evet, evet, evet.
Ye- satıldığı yere göre değişiyor.
Öyle.
Şimdi böyle baktığın zaman çok pahalı değil Levent abi.
Kampanyasına göre şeye göre değişiyor.
Yani alınmayacak bir fiyatı yokmuş.
Ee, ben hani üç yüz elli dört yüz lira diyeceksin zannettim.
Tabii.
Yani
Bu arada tabii şunu da söyleyelim. Bunun içi çorba dolu. Hani şimdi ben burada ağzına kadar doldurmak istemedim.
tabii tabii.
Ee, ama içi dolu dört kişilik. dört kişi tam porsiyon yer.
Bu tam porsiyon değil şu anda. Bu hani lokantalarda az dedikleri cinsten.
Az, az dediğimiz tabii tabii.
Böyle sekiz kişi yer.
Tabii. Şimdi yeteri kadar tabağımız yok. Bunu belki hani e, ya da işte gösterelim mi bilmiyorum. Ya sonuçta bir nokta iki litre.
Tabii.
iki yüz, e, bir nokta ikinin iki yüz uçuyor desen ki o kadar uçmuyordur. E, bir litre e, çorba.
Çorba.
E, tabii ki dört kişilik bir litre. dört kişiye servis edersin.
Hı.
Miktar bu kadarcık değil yani. İki tabak çıktı değil içinden. Eh,
Vallahi e, uygulaması çok kolay.
evet.
Bir tek işte soğanını soyuyorsun, ediyorsun. O, o kısmı var. Hepsini atıyorsun langır lungur ve şunu veriyor sana.
Tabii tabii.
Ve senin dediğin gibi abi başında beklemiyorsun. Bu hata payını sıfırlıyor.
Ya kesinlikle öbür türlü ama arkanı dönüyorsun taşıyor. <laughs> Taşmıyorsun, şey dönmüyorsun sıkılıyor. Sıkılıyorsun. Ee, o kadar kolay değil yemek yapmak.
Evet. Tam bir bekar işi.
Ee, evet. Evet bekarlara.
Yine de öyle sınırlamayalım. Evde mesela şimdi sizde iki tane de çocuk var.
E işte.
Hani nereden e, biraz tasarruf etsen zaman açısından kar.
Tabii ki yani hanım için e, özellikle önemli. E, dediğin gibi bir de çalışan bir insan olarak.
O ne diyor? Pınar ne diyor?
Vallahi o beğendi canım. Onun elinden <laughs> zor kapıp geri getirdim buraya ofise.
<laughs>
<coughs> O beğendi hani bir e, evde ben diyor kullanırım hani yemek yapmakta. Dediğin gibi zaman önemli. Çok fazla zaman yok. E bir de hani e, şimdi ben dedim hani hazır çorba da yaparsın ama e şimdi e, ya işte çarşıdan pazardan aldığın havuçla domatesle e, pırasayla falan.
Heh, şimdi biliyorsun artık şöyle bir şey var. Kısa yol sağlık açısından.
Evet.
Paketlenmiş şeyleri almayın.
Tabii ki yani
Hazır çorbalar da işlenmiş sınıfına girdiği için belli değil.
e, ne olduğu pek belli değil. Hani onun yerine işte çarşıdan pazardan domatesini falan alıp e, her gün başka bir çorba yapsan sıkılmazsın. İşte bir de tarhana falan opsiyonu var. Onları kullanırsın. Ben onu çok severim mesela. Keşke onu yapsaydık. O zaman bitirirdim.
<laughs>
Ee, ne olduğu belli olmayan hazır çorbalar yerine böyle doğal kendi çorbanı yapabiliyorsun. Artı şu var hani tamam cihaza iki yüz lira vereceksin, yüz doksan lira vereceksin ama e, o şekilde hani e, şöyle söyleyeyim pazardan on liralık çorba malzemesi yap alsan bıkarsın, ölürsün artık.
Değil mi?
Yani havucu falan kiloyla alsan e, bayılırsın yemekten. E, yani o şeyde maliyet, çorba başına maliyet hesaplı gelir.
Ee, bekarlardan gidiyoruz. Hani evinde hiçbir şey yapmayacak adam ne yapıyor? Gidiyor mesela bir çorbayı şimdi bir yüzü gözü düzgün bir yerde içsen abi. Mesela bizim caddede yedi lira yazıyorlar. Olacak iş değil.
E, yedi lira. Muhakkak gidiyorsun yanında bir su mu bir şey.
Daha orta yerinde dört lira yazıyorlar.
Tabii. Tabii. E bir de e, şu da var.
Benim gibi sabah altıya kadar çalışan adamlar gece acıkır.
Ha tabii.
Çorba yapmak zor gelir yani şimdi karıştırmak marıştırmak. Burada tamam yani yirmi dakika başında beklemeyeceksin. Sen çalışmaya devam edeceksin.
Halbuki ve çorba hem karnındaki o gurultuyu kesecek, hem gecenin sonunda ısıtacak, hem de o saatlerde en az zararı verecek şey yani sana.
O yapacak. Kışın hele. Evet. Evet. Bir de tabii çok torbaya, çorbaya takılmayalım Murat. Ee, sonuçta şu mesela yaz ayları için şu smoothie olayına ne diyorsun?
Yani değil mi?
Yani bana gayet cazip geliyor.
Evet.
Ya da şimdi mesela komposto diye e, bir başlık altına toplanmış ama o komposto e, içinde dip yapabiliyorsun hani şey krakerleri falan batırırsın ya.
Hı hı hı.
O tür şeyler yapabiliyorsun. Bir reçel yapmayın demiş Philips.
Ha.
E, F A Q'sunda sıkça sorulan sorular bölümünde. Bir süt kaynatmayın, bir de reçel yapmayın demiş. Onun dışında hani e, başka bir şey yok. E, komposto menüsü altında kitaba baksınlar. Bayağı enteresan şeyler var. Hani hiç ya bu da oluyor muymuş dediğin şeyler var. Bir de hani kitaptaki tariflerin ortak tarafı şu. Hani şimdi bunu biz yaptık böyle.
Evet.
Orada hep renklendirmiş.
Değil mi?
İşte mesela yağ kızdırıp şunun üzerine birazcık şöyle azıcık koyarsan falan bir, bir, bir anda değişiyor.
Tabii tabii. Gözük belli zaten. Değişiyor.
Hani e, gariban ev yemeğinden şef <laughs> sunumuna geçiyorsun bir anda. Kitapta da onun tarifleri verilmiş.
Evet.
Murat, çorba ustası bu. Philips.
Evet, Levent abi çorbalar soğuyor. Çok uzatmayalım.
Evet. <laughs> Bir an önce evet, milleti de çağıralım.
<laughs> Bir an önce götürelim.
Şu çorbayı bitirelim. Peki.
<laughs> Evet.
Peki.
Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.